Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. iki Aralık Salı, hemen neler var bakacağız. Bugün normalde grup toplantıları günü. C H P'nin ve M H P'nin grup toplantıları yok. Gazetelerdeki röportajlarla mesajları verdi liderler. Tabii en fazla beklenen kişi Devlet Bahçeli'ydi. Dünden beri Türk'ün gazetesi çok önemli bir röportaj geliyor. Bahçeli'nin çözüm süreci terörsüz Türkiye ile alakalı söyleyecekleri var şeklinde duyurular yapmışlardı. Nitekim neler söylediği ortaya çıktı. Şimdi herkes istediği yerden bakacak. Devlet Bahçeli'den sürece destek olarak havuz medyasında yer almaya başlamış. Ancak çok ince mesajlar var. Hatta bazılarının ismi hiç geçmeyerek verilen mesajlar var. Şimdi manşet terörsüz Türkiye milli ve tarihi bir hedeftir. Yani bunda bir şey yok. Herkesin <laughs> destek vereceği bir şey. Yalnız bakın Devlet Bahçeli neler diyor. Terörsüz Türkiye'nin hedefi işte Cumhuriyet tarihinin en müessir adımı. Bundan bir taviz, tehir, en küçük tereddüt asla söz konusu değildir. Ok yaydan çıkmıştır, gemiler yakılmıştır. Yani ortalığına diyor ki artık bu yoldan dönüş yok. Herhangi bir tehir ya da taviz yok. Savsaklama da yok. Bütün röportajda, bütün röportajda baştan sona metni incelediğiniz zaman Erdoğan'ın ismi hiç geçmiyor. Hükümet hiç geçmiyor. Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanımız hiç geçmiyor. AK Parti yok. Sadece devlet var. Devlet kelimeleri var. Yani bir nevi devlet adına konuşmuş Devlet Bahçeli. Neler var röportajda? Bir kere Barzani ile ilgili söyledikleri var. Bese Hozat var. Dün aktarmıştık neler söylediğini. Onunla ilgili söyledikleri var. Ve kendilerine yönelik bir darbe tehlikesi vardı. Eğer bu süreç olumlu sonuçlanmazsa M H P içerisinde bir grup Bahçeli'ye darbe yapar dediği var. Şimdi neler söylemiş hemen bakalım. Ee, Barzani ile ilgili e, o Barzani'nin Peşmerge'nin üniforma giydiği, ağır silahlar taşıdığı Cizre'deki görüntülere tepki veriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin egemenlik hak ve hukuku maalesef çiğnenmiştir. Tek kelimeyle rezalettir açıklaması var Devlet Bahçeli'nin. Ayrıca e, Bese Hozat'a da cevap veriyor. Bese Hozat dün aktardığımız şeyde biz af falan istemiyoruz, zaten suç işlemedik demişti.
Bu hareketin kadroları af maf istemiyor. Ee, eve dönüş yasası falan istemiyor.
Eğer bu süreç yine kötü sonuçlanırsa Türkiye'yi çok karanlık günler bekliyor.
Ee, bir grup için yasa istemiyor.
Devlet Bahçeli bunun farkında ancak iktidar bunun farkında değil.
Ee, bilmem e, şu suç bu suça göre şey istemiyor.
İşi savsaklıyorlar, konjektürel adımlar atılıyor demişti.
Hiç kimse suç işlememiş.
Aslında bir nevi Devlet Bahçeli'ye destek vermişti ancak biz af falan istemiyoruz sözleri Devlet Bahçeli'nin tepkisine sebebiyet vermiş.
Suç işlemediği için de af istemiyor. Af suç isteyenler için yapılıyor.
Ne diyor? Şu bayağı sözlere bakar mısınız? Hiç kimse suç işlememiş. Bu nedenle de af maf da istemiyorlarmış. Kaldı ki af vaat eden zaten yok. Yani zaten size bir af vaat etmiyoruz. Suça gelince tarih ve mahşeri vicdan önünde hangi suçların işlendiği açıktır, nettir, belgelidir demiş Devlet Bahçeli. Ayrıca diyor ki P K K içinde bir grup, işte bu işin çözülmemesini isteyen bir grupla sözde milliyetçi gruplar, işte İYİ Parti ve diğer ulusalcıları kastediyor. Onlar bir işbirliği içerisinde, çok enteresan, buna da dikkat çekmiş oluyor sürecin baltalanmasını isteyen. Dediğimiz gibi hükümetle alakalı hiçbir açıklama yok. Cumhurbaşkanı'na teşekkür yok. Bir herhangi bir olumlu ima yok. Hiç Erdoğan'ın geçmediği bir röportaj. Belki yarınki devam edecekmiş röportaj. Yarınki kısımlarda Erdoğan geçebilir. Ama şu an yayınlanan kısmında sadece ve sadece devlet adına konuşan bir yetkili var. Şu an medyaya parça parça gelmişti. Özellikle Barzani kısmı çok e, e, popüler <laughs> diyelim, çok fazla öne çıkartılmış. Türkiye'nin egemenliği zedelenmişti. Bir rezalettir açıklamasıyla da hükümete mesaj verildiğine yönelik haberler var. Bakalım Bahçeli'nin röportajının yankıları ne olacak? Biz e, çok üzücü bir haberle devam edelim. Dün medyada yer almıştı. Ukrayna'daki savaşta beş yüz on yetim çocuk e, savaştan savaş bölgesine uzaklaştırmak, moral destek için Antalya'ya getirilmiş ve maalesef yerleştirdikleri otelde kötü muamele, cinsel istismar ve bir sürü üzücü hadiseyle karşılaşmışlar. Ve nitekim program sonlandırılmış, çocuklar Ukrayna'ya geri dönmek zorunda kalmış. Yine e, bu bir ortak gazetecilik çalışması. Türkiye'de Burcu Karakaş Türkiye ayağını yönetmiş. Diğer Ukraynalı gazeteciler de var. Başka yabancı gazeteciler de var. YouTube'da bir program olarak da e, yayınlandı. İki Ukraynalı e, çocuk diyebileceğimiz on beş ve on altı yaşlarında çocuk hamile kalmış ve Ukrayna'da doğum yapmışlar. Herhangi bir sosyal yardım almadıkları, herhangi bir e, destek, psikolojik destek almadıkları da haberin içerisinde geçiyor. Bu ihlallerle alakalı soruşturma başlatılmış Mayıs iki bin dört yılında. Türkiye'den çünkü insanlar şikayetini dile getirince maalesef Ukrayna'da da bu iş saman altı yapılmış, örtbas edilmiş, herhangi bir delil yetersizliğinden soruşturma kapatılmış. Türkiye'de de Ukrayna'da da hiçbir yetkili ceza almamış, hiç kimseye soruşturma dava açılmamış. Dediğimiz gibi en çarpıcı kısımları iki Ukraynalı çocuk hamile kalmış, otel çalışanlarından odalarına çıkmak yasak olduğu halde çocukların odalarına gidilmiş. Bir sürü şey maalesef savaşta yetimlerin korunmadığı gerçeği. Ukrayna demişken bugün Trump'ın e, Rusya özel temsilcisi Witkoff Putin'le görüşecek. Yanında damadı Kushner de var. Bu ikili hatırlıyorsunuz, Gazze'de çözüm e, sürecinde, daha doğrusu barış anlaşması imzalanmasında bu ikili önemli rol oynamıştı. Benzer bir süreci demek ki Putin'le de yürütmek istiyor Trump. Hatırlarsınız yirmi sekiz maddelik bir barış planı e, öne, ortaya çıkmıştı. Daha çok Rusların taleplerini de karşılayan Avrupa ülkeleri tepki göstermişti. Üzerinde revizyon yapılacağı tahmin ediliyor. Ancak e, henüz nihai bir metin ortaya çıkmadı. Ancak Putin, Trump bu konuda bir ateşkesin imzalanması konusunda kesin kararlı. Bir an önce bu Ukrayna meselesini kapatıp Çin'e yoğunlaşmak istediğini daha önce de aktarmıştık. ÖzgürÖzel de bugün grup toplantısı yapmayacak. Hem Deniz Zeyrek hem de Saygı Öztürk'e herhalde ayaküstü konuşmuş, verdiği mesajlar var. En kalabalık kampanya yürüteceğiz. iki milyon C H P üyesini aktif hale getireceğiz. yüz seksen beş bin sandık görevlisi belli olmuş. Onlar seçim bölgelerindeki bütün seçmenleri ziyaret edecekmiş. Bunlar sözde güzel. Bakalım icraata geçecek mi? Ayrıca bu Stockholm sendromu vardı. DEM Parti cevap vermişti Tülay Hatimoğulları. Sert bir cevap vermişti. Ben onları kastetmedim dedi. Ancak DEM'i kastettiği aşikar. Böyle bir e, tekzibi var Özgür Özel'in. Saygı Öztürk'e de aktardığı. Deniz Zeyrek'ten not aktaralım. Kılıçdaroğlu'nu davet için aramış ancak ulaşamamış. Kılıçdaroğlu'nun eşi rahatsız, hastanede gün geçiriyor. Zaman zaman telefonları açmadığı biliniyor ama tabii bu işin diplomatik cevabı aralarında bir konuşma gerçekleşmemiş. Saygı Öztürk'e söylediği şey bu İmralı'ya gitmeme yanlış anlaşılmasın, biz çözüm sürecinin hala içerisindeyiz, komisyondayız, önerilerimizi sunacağız. Bu işin çözüm yeri meclis, başka bir yer tanımıyoruz demiş. Ayrıca parti meclisine çok geniş yelpazeli bir katılım olduğunu, gençler, kadınlar, yeni katılanlar bölge faktöründe dikkate aldıklarını söylemiş. Bir dönem sadece konuştuğumuz bir Seçil Erzan vardı. Ee, Nisan iki bin yirmi üçten beri tutuklu Denizbank e, müdürü. Özellikle işte Fatih Terim fonu olarak da çok gündeme gelmişti. Futbolcuların dolandırıldığı böyle bir sistem, e, borcu borçla kapatarak böyle bir <laughs> rezalet ortaya çıkmıştı. Seçil Erzan'a yüz iki yıl hapis cezası verildi. Ayrıca yedi yüz elli üç bin lirada para cezası mahkemeden ağlayarak ayrılmış. Banka müdürleri, genel müdür ve diğer yöneticiler beraat ettiler. Hakan Ateş ve Mehmet Aydoğdu. Başka ceza alanlar da var. Mesela alanlar arasında Fatih Terim'i bir dönem yanında görmeye alıştığımız Müfit Erkasap vardı, yardımcısı. Onun eşi ve diğer iki kişi de çeşitli cezalara çarptırıldı. E, medyadan bir gelişme. Sözcü medya grubunun başına Yılmaz Özdil geçecekmiş. on beş gazete, on beş gazeteci de dün işten çıkarıldı. Sözcü gazetesinin başına da İpek Özbey düşünülüyor. E, tam böyle A K P'nin istediği bir muhalefet mi olacak hep beraber göreceğiz. Çünkü böyle katı, laik, e, ulusalcı, Kürt düşmanı bir çizgisi var Yılmaz Özdil'in. Bakalım Sözcü medya grubuna nasıl yansıyacak? Zaten e, bütün televizyonların kapatıldığı, frekansının verilmediği, Digiturk'ten atıldığı bir yerde Sözcü T V'nin ortaya çıkması da enteresandı. Diğer bir enteresanlık Ersan Barkın, Sedat Peker'in avukatı, Sözcü'nün hukuk danışmanı olmuş. <laughs> Yani tazminatı falan isteyen varsa karşısında kimi göreceği de e, görülüyor. Yani bir gazete, bir medya grubu neden mafya avukatıyla çalışır, değil mi? Bunlar birçok şeyi anlatıyor. Yılmaz Özdil ile Sedat Peker'in zaten dostluğunu bilmeyen yok. İpek Özbey de e, Sözcü gazetesinin başına geçeceği iddia ediliyor. Bakalım anons edildiği zaman, resmi olarak açıklandığı zaman sizlere duyururuz. Ancak kulislerde bu tabii on beş gazetecinin görevini kaybetmesi üzücü ama öyle muhteşem bir gazetecilik, demokrasi, böyle insan hakları falan yapmışlar da böyle şey yapmaya da ağlamaya da gerek yok ama neticede kimse de işsiz kalmasın.
Derbi sonuçlandı bir bir. Fenerbahçe namağlupluğu doksan artı beşte attığı golle kurtardı. Galatasaray liderliği devam ettirdi. Okan Buruk Kadıköy'de kaybetme meselesini devam ettiriyor. Ama Fenerbahçeliler oyundan memnun değil, her ne kadar mağlup olmadıkları için sevinseler de. Galatasaray hakemden şikayetçi, ortamdan şikayetçi. Canımızı zor kurtardık diyor Okan Buruk. Fenerbahçeliler de ona tepki gösterdi. Nitekim Beşiktaş'ın güzel bir haber. Zirveye dokuz puan daha yaklaştık. Bizi ilgilendiren maçta da Samsunspor Alanya ile bir bir berabere kalmıştı. Evet, bugün Bahçeli'nin sözleri konuşulur. Yine biz de yarın yorumlarız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.